Kullanıcılar menüsünün altından teker teker ve çoklu olarak kullanıcı tanımlayabilirsin. İlk olarak çoklu kullanıcı tanımlayalım. Kullanıcı şablonunu indiriyoruz. Şablona kullanıcı bilgilerini girerek kaydediyoruz. Kaydettiğimiz dosyayı tekrar Mobil Yaka'ya yüklüyoruz. Eklediğin kullanıcı bilgilerinin bir ön izlemesini görebilirsin. Kaydet butonuna bastığında kullanıcılar eklenmek için sıraya alınmış oluyor. E-posta adresine gelen bildirimi kontrol edebilirsin. Şimdi de tek olarak kullanıcı tanımlayalım. Kullanıcı bilgilerini dolduruyoruz. Profil bilgi gösterimi kullanıcı bilgilerini diğer kullanıcılara erişebilir yapar. Mobil Yaka'da içerikleri yönetecek kişiler için yönetici seçimini aktif yapabilirsin. Süper yönetici ise yetkilendirme ayarlarını kontrol edebilen kullanıcılar içindir. Kaydet butonuna tıkladığında yeni bir kullanıcı oluşturmuş oldun.